Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem cezalı hem de hediyeli mum üfleme oyunumuz var. Buradan mumu sırayla üfleyeceğiz. Hangisini üflediysek onun karşılığında gelen hediye ya da ceza ise hangisiyse onu yapacağız. En sonunda da 600 liralık bir hediye paramız var. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim.
Hediyelerimizi tanıtalım mı?
Yani
Hediyelerimizi veya cezalarımızı tanıtalım bence. Gösterelim.
olabilir. Sen tanıt.
İlk mumda çikolatalarımız var. İkinci mumda limon. Üçüncü mumda cips ve sirke suyumuz. Dördüncüde köpük. Beşincide cips ve Bebeto sakız var. Altıncıda da 600 TL para ödülümüz var.
Evet.
Artık kimin şansına denk gelirse.
Taş kağıt makasla başlayalım oyunumuza.
Tamam.
Kim yenerse yenilen başlasın oyuna.
Yenilen başlayacak.
Evet.
1, 2, 3.
Sen başlıyorsun.
Gene mi ben yenildim ya?
Hadi bakalım, nefesine kuvvet. Maşallah.
Hayır ya.
Kader ağlarını ördü. <laughs> Tıraş köpüğü cezamız var.
Köpük. Tabii bunu video sonunda mı yapalım, şimdi mi yapalım?
Şimdi yapalım, hemen git yıkarsın, keseriz.
Tamam.
<laughs> Bana gelseydi öyle demezdim.
Çakmak nerede bu arada?
Arka tarafta. Şöyle.
Öbür eline mi alsaydın?
Yok, böyle iyi.
Hayır ya.
Tamam, gözünü açmadan. <laughs> Kısa bir aradan sonra.
Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir elimi yüzümü yıkadım geldim. Tabii ki öyle oyuna devam edemezdim. Şimdi tekrardan mı taş kağıt yapalım yoksa devam?
Yok, devam edelim, sıra bende.
Gerçi tamam. Tamam, devam edelim o zaman. Merakla bekliyoruz.
Kesin dördü vururum ben.
İnşallah. Ya o kadar da değil artık ya.
<laughs> Ben bir <laughs> tane çikolatamı alıyorum.
Bile bile yaptı. Kesinlikle bile bile yaptı.
<laughs>
Bile bile yaptı, yok.
Tekrar yakalım bunu.
Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Resmen bile bile yaptı ya.
Evet.
Ben de az üfleyeceğim bu sefer.
Limon gelirmiş.
Ya yine mi geldi ya?
Bunu yapmıştı. Tekrardan yapmayalım <laughs> diyorum.
Evet, köpük bir defaya mahsus. Bir daha yok. Başkasına çıkana kadar devam. Tekrar başlıyoruz. Cips mi aldı?
Tabii ki de sirkeyi almayacağım.
Üçüncü mum ve cips. Üçüncü mumda sadece sirke kaldı. Yani üflersem mecbur onu içmek zorundayım. İnşallah denk gelmez.
Ben üflüyorum. <laughs> Bu sefer 5.'yi üfledim ve ben cipsimi aldım.
Maşallah. Maşallah.
<laughs> Gerisi de umurumda olmaz.
Bunlar hep ceza kaldı.
Yapacak bir şey yok. Ceza kalabilir. Sıra Ayşe'de.
Nasıl üflerim ki acaba oraya kadar?
Vallahi bilmiyorum, ilkini üfleme de yine. İşte köpük. Köpük geldi. Ama bunu biz video sonu yapacağız çünkü uzun oluyor.
Evet.
Elimizi yüzümüzü yıkamak zorunda kalıyoruz tekrardan. O zaman bu sıra bittiğine göre bunu çekiyoruz.
Evet.
Cezalarımızı yakınlaştıralım bence ya.
Biraz yakınlaştıralım aynen.
Aynen. Zaten üfleyemiyoruz.
Hı hı.
O kadar üfleyemiyoruz yani.
Parayı da yakınlaştıralım hatta.
Tamam. 600 liramızı da yakınlaştırdık. Bu son mumu üfledik.
Şunları da yakalım.
Hatta bunu kaldıralım biz direkt ya. Bunda bir işimiz kalmadı bizim. Diğerlerini yakalım. Tekrardan başlayacağız ve ben üfleyeceğim.
Çok bir şansın yok gibi ama.
Yani limon gelebilir.
İstersen şunun karşısına şu çikolatanın birini koyalım. Cezanın.
Yo, gerek yok. Hiç gerek yok. Belki sana gelecek.
İyi, peki.
Belki sana gelecek.
Kendimi düşünmüştüm. <gasps> Ha neyse tamam.
Tamam, bunu da aldım ben.
Bir an para gitti sandım.
Ben de bunu da aldım.
Ah paracıklarım. Bir şey kalmadı.
Bebeto'yu da aldık.
O zaman parayı...
Şimdi parayı yakınlaştıracağız. Tekrar yakınlaştıracağız.
Tamam o zaman.
Bir tane mumumuz daha gitti. Elendi.
Parayı almam lazım. Çakmak orada.
Çakmak tekrar yakalım. Neyse, en azından köpük gitti yani. Şurada en kötü ne kaldı? En kötü sirke kaldı. Sirke de zaten kuvvetli üflediğim için bana denk geleceğini zannetmiyorum açıkçası.
Bilemezsin.
Görelim. Bu kadarını üfleyemezsin herhalde. En fazla 3'e kadar üfledin.
Gerçekten.
Evet. Bekliyoruz.
Oksijenim bitti.
<laughs> Evet. Tamam, 600 liradan olduk. Onu bir eledik. 600 liradan olduk. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki mum serisinde o 600 lirayı ben alırım. Geri alırım yani oradan.
O zaman arttırırız parayı, 1000 lira yaparız.
Daha bilemem artık.
Çakmak.
Şimdi 3 mum kaldı. 3 mumla üflesek muhtemelen hepsini yıkacağız.
İlla bitecek. Aynen.
Bin lira mutlaka bitecek. Ben diyorum ki mumların arasını açalım.
<laughs> Neden?
Mumların arasını açalım. Bence böyle koyalım.
Üfleyemeyen ben.
Bence böyle koyalım. Sirke, limon ve iki de çikolatamız var. Mumların arasını açtık. Bakalım.
Şunu biraz yakınlaştır. Şöyle. Orantılı olsun diye.
Olur, olur. Fark etmez.
Sıra sende bu arada.
Aa, ben de kendimi uzaklaştırdım.
Evet, şimdi sen üflemezsin. İki tane üflersin en fazla. Ya da şunu üflersin, bilemiyorum.
Bilmiyorum. Önce sen bir üfledin ama bilemem.
<coughs> Ay. <laughs> Sirke üfledi.
Yapacak bir şey yok. Sirke eninde sonunda bitecekti zaten.
İstersen onu suyla karıştır.
Niye? Hepsini mi içeceğim?
Tamam hadi biraz iç. Mideni falan delebilir.
Ay. Çok da pis kokuyor. Bu ne?
Sirke.
Yani elma sirkesi falan mı?
Üzüm.
Üzüm mü?
Pis değil.
Pis kokuyor.
Normaldir. Hadi sen yaparsın.
Mide bulandırıcı. Gerçekten mide bulandırıcı.
Senin inanılmaz gücün ve sevgin de var.
Kokusu gerçekten mide bulandırıyor şu an.
Tamam iç artık, bir yudum al bari be.
Sirke içilir.
Cezadır, yapacaksın, mecbursun. Anca öyle içersin. Ağzından geliyor değil mi koku?
Ama güldürme ya. Ben tam niyetlenmişim, ağzından geliyor diyor ya.
<laughs> Öyle ağır.
Ya güldürme.
Bir yudum alsın yeter.
Aa, hiç almadı. Dokundurdun. Ben onu Göktuğ'a veriyorum tadı alsın diye. Hadi bir yudum daha.
Hayır, yakıyor.
Yakar sirke çünkü.
Çok fena yakıyor.
İyi hadi tamam.
Bir yudum iğrenç. Gerçekten iğrenç. Daha da uzaklaştırabilir mi istersen arasını?
Üfleyemem ki beni.
Ben bilmem. Ben karışmam. Ya ilk mum üfledi.
Olmadı.
İlk mum üfledi. Yani ödül mü ceza mı?
Şimdi çikolata mı limon mu? Bu da benim inisiyatifime kalmış.
Yani
Değil mi?
evet de. Şunu unutma ama köpük yiyeceksin birazdan.
<gasps>
Köpüğü en sona bıraktık. Ona göre seçimini yap yani.
Ama benim makyajım var.
Hani yaparsan yap, köpüğü en sonunda yiyeceksin de suratını ama karar senin.
O zaman riske atmayayım ben. Çikolatamı alayım ve ayrılayım buradan.
Tamam arkadaşlar, zaten bu son üfleme olur muhtemelen.
Aynen.
Ben üfleyeceğim. Ki ikinciyi de üflerim ben. Biliyorsunuz.
İnşallah üfleyemezsin.
Ben kesin üflerim bu arada. Ben kesin üflerim bu arada. Bak görürsün şimdi. İyi izle.
Saçın güzelmiş.
<laughs> Hiç güzel değil.
Çakmağı yaktın.
<laughs> Ya dur lütfen. Güldürme beni, üfleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Güldürme bak. Lütfen güldürme.
Tamam.
Ama ben gülerken üfleyemem ki.
<laughs> Hiçbir şey söylemedim.
Ben gülerken üfleyemem ki.
<coughs>
Ayşe. Lütfen. Tamam, ben aldım. Ben çikolatamı aldım.
Alkışlıyoruz.
Son bir cezamız kaldı ama bunu çekmeyeceğiz. Limon. Ama şimdi köpüğü ben bir yüzüne bir civa yapayım.
Dur. Yapma. Makyajımı. <laughs> Beni al.
Yapmak bak dışına taşırmış. Şimdi köpük cezamız vardı ve ben bunu suratına vursam mı sıvasam mı? Emin değilim.
Bismillah.
Siz bir dahaki aynı mum üfleme oyun oynadığımızda bu köpüğü, evet, tıraş köpüğünü yine koyacağız.
Bir daha oynayacağız.
Ve o tıraş köpüğünü sıvayalım mı yoksa suratına mı tabakla mı vuralım? Onu yorumlara belirtin de. Gördünüz. Aç yüzünü, aç. Aç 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 aç. Bırak bırak. Tut, ver ellerini bana.
Tokat atacaksın.
Ellerini bana verir misin? Verir misin ellerini bana? Tamam, ellerini bana bırak.
Tamam hadi tamam.
Çek ellerini ya. Bak vallahi başka bir yere giderse ben olmaz ha.
Bizi izlemeyin.
<laughs> Bizi izleyin. Tekrar görüşmek üzere.